Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte internetimden bahsedeceğiz. Arkadaşlar bu ülkede internet biraz problem biliyorsunuz. Hele yayın yapıyorsanız daha da bir problem, iki katı bir problem. O yüzden şimdi arkadaşlar sizlere anlatacağım modem gerçekten sihirli, gerçekten çok güzel bir modem. Benim derdime çare olan bir modem. Biraz internetimden bahsedeyim, altyapımdan bahsedeyim öncelikle. Altyapım 50 megabit'i destekliyor VDSL ve bu Hipernet olarak geçiyor arkadaşlar. Yani fiberin bakır kabloya döndürülmesi sistemi. Şimdi bizim evimiz santralden, yani o dolaptan, sahra dolabından uzak olduğu için, yani yaklaşık 600 metre falan olduğu için hızda düşmeler oluyor tabii ki. Yani 100 megabit'e çıkamıyoruz. Ama 50 megabit destekliyor hattım ve ben 50 megabit paketini kullanıyorum. Şimdi o bize verilen sağlayıcılardan, servis sağlayıcılardan verilen internet modemi arkadaşlar belirli bir SNR marjin değerinde kalıyor. 8'e sabitliyor. Bu SNR marjin değeri yüzünden biz mesela hattımız 50 destekliyorsa 35 megabitte falan takılı kalıyoruz. Şimdi burada devreye Keenetic'in Omni DSL modemi giriyor arkadaşlar. Bu modem gerçekten çok güzel bir şey. Önce sadece sizlere bir tane eksisini söyleyeyim. Hatta iki eksisini söyleyeyim. Birincisi arkadaşlar 5 GHz Wi-Fi özelliği yok. Yani 2.4 GHz'de bağlanıyoruz bu modemle. İkinci olarak gündüz şu ışıklarını çok fazla göremiyoruz. Onun haricinde ben daha dün aldım. Bugün ikinci gününde dün test ettim ve bugün videosunu çekmeye karar verdim. Wi-Fi çekim kapsamı çok iyi arkadaşlar öncelikle. Antenleri sayesinde bayağı bir alanı kaplıyor. Yani bizim asıl bu modemde ilgilenmemiz gereken bir nokta var. SNR marjin değerini kendimizin değiştirebilmesi. Şimdi ben bu modemi kendi hattıma bağladığım zaman DSL üzerinden SNR marjin ayarı yapabiliyorum. SNR marjini 7, 6, 5 hepsini deneyerek arkadaşlar kullandım. Bu etapta kendimi 5'e kadar indirdim. Ve 5'ten sonra tabii ki 50 megabit'i illaki göremiyoruz ama eskisi gibi 35'te sabit kalmıyorum artık. 43'e, 45'e kadar internetim çıkıyor. Yani bu modem sayesinde internetimizden tam anlamıyla verim almamızı sağlayabiliyoruz. Yalnız şöyle bir şey var. SNR marjin değeri internet hızlandırırken performanstan kayıp verebiliyor. Ama senin internetini hızlı bir şekilde sana veriyor mu? Veriyor. Sen buradan mesela hızlı bir şekilde 4K videonu da açıyorsun. Çok fark ediyor. Tabii ki yayın falan yapacağımız zaman da SNR marjin değerini biraz daha yükseltiyoruz. Bu değeri 8'e kadar yükselttiğimiz zaman internet stabilleşiyor. Hata verme olayı düzeliyor. Ve bir de arkadaşlar mesela yoğunluk önemli. Atıyorum akşam saatlerinde, yani herkesin internete girdiği zamanlarda SNR marjin değerini çok düşürürsek bu sefer internette kopmalar oluyor. Çünkü hat yoğunlaştığı için, biz hızlı bağlanmaya çalıştığımız için modem dolayısıyla giremiyor yani internete. Burada ne yapıyoruz? İşte bu modemin sihirli kısmı burası. Bu SNR marjin olayı arkadaşlar. Tabii ki birçok özelliği var ama beni ilgilendiren, benim gibi insanları ilgilendiren nokta burası SNR marjin değeri. Ne yapıyorsun? Gündüz vakitlerinde internette işin var. Yoğunluk yok. Açıyorsun SNR marjini 5'e kadar çıkarıyorsun. Düşürüyorsun daha doğrusu. Ne yapıyor internetin? Tam performanslı çalışıyor.
Yani 50 megabitten mesela atıyorum 45 megabit alabiliyorsun. İndirme yapacaksan. Oyun indiriyorsun mesela. Aç SNR marjini yoğunluk olmadığı zaman da. Yükselt oradan değeri düşür, düzeltiyorum. Değer ne kadar düşük olursa o kadar hızlı internete girersiniz. Performansınız artar. Ama CRC hatası var arkadaşlar. Yani dosyaların gelip gitmesinde yaşanan problemlerden kaynaklı internet tam stabil olmuyor. Ama hiçbir şey fark etmiyorsunuz. Kullanıma hiçbir şey engel olmuyor. Tabii ki burada altyapının ve kablolamanın da değeri çok yüksek. Şimdi ben normalde servis sağlayıcımın kendi modemini kullanıyordum. Modem hat değerlerine girip bakıyorum. DSL ayarlarında ulaşabileceğim hız 50. Bana gelen gerçek hız 35, 38 bu şekilde. Şimdi bu modemle girdiğimiz zaman arkadaşlar VDSL kısmından özel SNR marjin değeri atayabildiğimiz için 8'den aşağılara düşürebildiğim için yüksek hızlı internete çıkabiliyorum. Bu gerçekten benim için önemli bir şey. İndirme yapacağım zaman, oyun indireceğim zaman biliyorsunuz oyun yayıncısıyım. Twitch'te yayın yapıyorum. Oyunlarımız 100 GB mesela. Anladınız mı? Artık yüksek boyutlu oyunlar var maalesef. Ve bunu 35 ile falan indirmek zor. Şu anda 50 megabitin 45 megabitini kullanabiliyor olmam benim için avantaj. Dediğim gibi ne yapıyoruz? Yoğunluk olduğu zaman SNR marjin değerini tekrar eski haline çekiyoruz. Yine kopma olmuyor. Sıkıntı yok o bakımdan. Ama gerçekten bu modem o konuda iyiymiş arkadaşlar. Tabii ki 5 GHz özelliği olmaması bazı insanları üzebilir. Ama bunun üst versiyonları da var. Daha pahalı fiyatlı olanları da var. Onları da tercih edebilirsiniz. Hem telefondan kontrol edebiliyorsunuz. Hem arayüzü Türkçe ve kullanımı basit. Birçok özelliği var. İçine ekle, ekleyebildiğin kadar. USB'den tak yazıcını herkes kullansın. Tak USB belleğini torrentten indirme yapabiliyorsun. Birçok özelliği var. O bakımdan güzel olmuş bu modem. Ülkemizdeki internet durumunda arkadaşlar modem gerçekten çok önemli. Modemin size vermiş olduğu performans gerçekten çok önemli. Yayın esnasında modemin kapanması, ısınması gibi problemlerde sıkıntı olabiliyor. Yayınlarımda test ettim. Hiçbir problemi yok. Tertemiz, küçük. Al odana koy. Hiçbir problem yaşamazsın. Her yerde de güzel güzel çekiyor. Çünkü antenleri sayesinde gayet güzel. Yani daha fazla hat destekliyor arkadaşlar. Daha fazla özellikler kullanabiliyorsun. Router olarak kullanabiliyorsun. Modem olarak kullanabiliyorsun. Bu bakımdan bu modem 10 numara 5 yıldız. Dediğim gibi sadece gündüz işte ışıklarına böyle mesela hani bakmak istediğiniz zaman ışıktayken çok belli olmuyor. Tabii ki sadece kırmızı mesela modem hat düşmüş. Kırmızı yanıyor. Onu görebiliyorsunuz. Ama İşte diğer sarı ışıklar çok belli olmuyor. O bakımdan çok da problem değil. Kendini güncelleyebiliyor. Sizin hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Sadece internete bağlı olması yeterli oluyor arkadaşlar. O bakımdan güzel. Kutusundan da zaten gerekli aparatlar falan çıkıyor. Şu şekilde görebilirsiniz. Gayet güzel, sade, ufak bir tasarımı var. DSL olan modemlerde arkadaşlar şurasında şöyle DSL yazıyor. Bu sebeple DSL olduğunu anlıyorsunuz. Mesela VDSL 2, ADSL 2 Plus, USB gibi şeyleri destekliyor. O bakımdan gerçekten eviniz için ideal bir şey. Ben şimdi bu videoyu neden çektim? Şimdi benim gibi ulaşılabilir hıza ulaşmak isteyen insanlar olabilir. Evinizdeki internet mesela 50 megabit alıyorsunuzdur, 35 geliyordur. Hattınızı bir kontrol edin modeminizden. 192.168.1.1'e gir. Oradan DSL ayarlarında yazıyor ulaşabileceğiniz indirme ve yükleme hızı. Kurulumu basit, Türkçe, her yerde zaten videosu var. Kafanıza takılan bir şey olduğu zaman sorabilirsiniz. Ben de yardımcı olmaya çalışırım. Gayet güzel, 10 numara 5 yıldız bir modem yapmış arkadaşlar. Keenetic markası yeni bir marka. Ama dediğim gibi üst versiyonlarında 5 GHz olanları var, ultrası var, bilmem nesi var. Birçok özelliği olan var. Bu benim işime yarar. Ben 5 GHz'i çok kullanmıyorum. Çok ihtiyacım olan bir şey değil. Benim için önemli olan indirme hızı, yükleme hızı, yayın yaparken problem yaşamamam. Yani stabilitesi de çok iyi bu arada. O bakımdan sıkıntı yok. Modeminize biri mi bağlandı? Hemen lap bildirim geliyor arkadaşlar uygulamasından. Şu telefon bağlandı, şu cihaz bağlandı, şu televizyon bağlandı falan filan. Bunları gösteriyor. O bakımdan çok güzel. İnterneti hızlandırmak mı istiyorsun? Al sana çözüm. Bu modemin sihirli çubuğu, sihirli özelliği bu. SNR marjini bir değiştiriyorsun abi. İnternet tamam. Bitti. 5'e sabitle mesela. Hemen 40'a çıkıyor hızın. 45'e çıkıyor. Ve bunu fark ediyorsun. Bir saat böyle bir kullan. YouTube'a gir. Otomatikmen videonu 4K açıyor. Allah Allah diyorsun. Bir şaşırıyorsun. Çünkü 1080'den yukarıya izlememişsin. 4K sana bir ayrı geliyor. Çünkü sen verdiğin paranın hakkını almak istiyorsun. Yani bu modem diğerlerine göre uygun arkadaşlar. Diğerleri biraz pahalı. Aşırıya kaçabilir ama bu modemi alarak emin olun çözersiniz yani. Çok basit, çok güzel, çok iyi tasarlanmış. Antenleri gayet güzel. Antenlerini çok beğendim. Ben mesela birinci kattan ikinci kata giderken merdivende diğer modem çekmiyordu. Bunu da çekiyorum. Merdivende mesaj yazabiliyorum ya da herhangi bir bildirim bana gelebiliyor. Çünkü internet çekiyor. Kapsama alanı da arttı bunun sayesinde. Evet, Keenetic Omni DSL'e baktık. Böyle bir seçenek var arkadaşlar. Denedim, kullandım. Gayet güzel. Arkadaşlar biliyorsunuz Twitch'te yayınlar yapıyorum. Ramazan dolayısıyla şu anda saat 21'de başlıyor. Yani her akşam saat 9'da biz yayında oluyoruz Twitch kanalında. Oyunlar oynuyoruz. Sizleri de bekleriz eğer merak ediyorsanız buyurun gelin. Eğer Twitch gelmek istemiyorsanız YouTube kanalım var arkadaşlar. Oyun kanalım biliyorsunuz. Oraya beklerim sizleri. Orada da yayın tekrarlarını falan paylaşıyoruz. Özel anlar paylaşıyoruz. Oraya da bir göz atarsanız çok mutlu olurum. Umarım internet probleminizi bir gün siz de benim gibi çözersiniz.
Arkadaşlar sizlerle birlikte modemin arayüzüne bakalım bir de. Gördüğünüz üzere arkadaşlar buraya giriş yapıyoruz. Hemen şöyle giriş yapayım. Buradan arkadaşlar cihazı komple kontrol edebiliyorsunuz. Gördüğünüz üzere her şey Türkçe. Buradan Wi-Fi'da, modemde kimler bağlı, kablolu olarak ben bağlıyım. Mesela 5 tane Wi-Fi cihaz bağlıymış. Torrent istemcisiyle arkadaşlar torrent yapabiliyoruz. Bilgisayar hiç açık olmadan kendisi modem üzerinden indirme yapabiliyor. USB Belleğimize. Asıl arkadaşlar video boyunca anlattığım olay işte bu DSL teknoloji kısmında yazan VDSL seçtikten sonra ADSL ise ADSL'i seçiyorsunuz siz. Bu VDSL SNR marjin ayarını yapılandırabilmek gerçekten çok güzel arkadaşlar. Bu sayede internetimizi hızlandırıyoruz. Gördüğünüz üzere internet güvenliği falan var. Wi-Fi kısmını arkadaşlar yükseltebiliyoruz. Son güncel versiyon korumayla kendimizi koruyabiliyoruz. Yönetim kısmında arkadaşlar otomatik olarak kendini güncellemeleri yapıyor. Uygulamalar kısmında gördüğünüz üzere şu anda takılı olan her şeyi kontrol edebiliyoruz. Tanımlama kısmında da arkadaşlar burada işte DSL ayarlarımızı görebiliyoruz. İnternetimizin ne kadar desteklediğini şu anda görüyor musunuz? Benim atanabilir hızım 60 megabit'e çıkmış ve şu anda bağlantı hızım 53 megabitte gözüküyor. Yani ben internetten tam performans alıyorum. Sizlere anlatmak istediğim olay buydu arkadaşlar.
Umarım işinize yaramıştır arkadaşlar bu video. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Yeni videolardan anında haberdar olabilmek için de bildirimleri açmayı unutmayın. Bunu söylemeli bayağı uzun zaman olmuş. Hadi bakayım.